Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün AZ Alkmaar'la 4-1 kaybettiğimiz maçın rövanşına çıkıyoruz. Hemen muhtemel 11'leri verelim. 11'ler şu şekilde. Bugün Galatasaray'da Morata, Jakobs ve Yunus sakatlıkları sebebiyle yok. Frankowski, Eren, Ahmet Kutucu, Lemina Avrupa listesinde yazılı olmadığı için onlar da kadroda yoklar bugün. Bugün benim düşüncem ilk 45 dakika varımızı yoğumuzu ortaya koymalıyız. Eğer skoru bulabilirsek ikinci yarı yine saldırmaya devam ederiz. Çünkü ilk yarı 1-0 bile önde girsek ikinci yarı AZ Alkmaar genç bir takım olduğu için taraftar desteğiyle birlikte baskı altına girebilir. Evet, bu konuştuğumuz olumlu senaryo. Diğer senaryoya geçecek olursak maça başladık, saldırıyoruz ama kontrataktan gol yedik. O zaman ikinci yarı as oyuncularımızı oyundan çıkarız. Örneğin Osimhen ve Davinson Sanchez gibi yeri dolmayacak oyuncularımız var. Ve Fenerbahçe derbisini düşünmeye başlarız. Evet, şimdi skor tahminini verelim. Biraz hayalperestlik olacak ama ben skor tahminimi her şeyin olumlu olduğu senaryoya göre vermek istiyorum. Benim skor tahminim 4-0. Evet, bence de zor. Ama ben imkansız olduğunu düşünmüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım her şey olumlu gider. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.